Bu haftanın faydalı faydasız bilgilerine hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar buluştuk efendim. Vallahi haklısınız ne söyleseniz ama biraz sağlık sıkıntılarım vardı. Bugün de size biraz daha farklı bir yerden sesleniyorum. İzmir'deyim. Bu haftanın sorusunu şöyle soracağım efendim. Türkiye Cumhuriyeti'nde İçişleri Bakanlığı'nı en uzun süreyle ve en kısa süreyle yerine getiren isimler.
Cumhuriyet tarihinin en uzun süre ve en kısa süre e, İçişleri Bakanlığı yapan kişisi.
Yani bilemiyorum da en uzunu tahmin edebilirim. Süleyman Soylu olabilir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin en kısa ve en uzun süre İçişleri Bakanlığı yapan kişisi.
Hmm, vallahi bilemedim. Süleyman Soylu belki olabilir ama.
Değil ama olsun. Tamam.
Hayır, bilmiyorum.
Fikriniz var mı?
Ee, çok yok, çok siyaset bilgim yok.
Türkiye'nin en uzun süre ve en kısa süre İçişleri Bakanlığı yapan kişisini tanıyor musunuz?
Ee, bilmiyorum.
Fikriniz var mı peki? Tahmin ederseniz.
Yok maalesef.
En uzun süre İçişleri Bakanlığı yapan isim Şükrü Kaya. Tahminleriniz doğru çıktı mı bilmem. Fakat Şükrü Kaya tam on bir sene boyunca Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanlığı görevini üstleniyor. Atatürk'ün çok yakınında olan bir isim kendisi ve Atatürk'ün yine çok güvendiği isimlerden biri. iki Kasım bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde görevine başlıyor. Fakat görevden alındığı tarih çok ilginç. on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Yani Mustafa Kemal'in hayata gözlerini yumduktan tam yirmi dört saat sonra Şükrü Kaya görevinden alınıyor. E, siyasetten tasfiye ediliyor e, ve milletvekili listelerine bile giremiyor daha sonrasında. E, ve hayatını da kendisi yazarak de devam ettiriyor. Cumhuriyet Gazetesi'nde yazıyor, çeşitli dergilerde yazıyor ve on Ocak bin dokuz yüz elli dokuzda İstanbul'da hayata gözlerini yumuyor kendisi. Biraz geçmişine bakalım istiyorum. Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nden gelenlerden, Kalpaklı Kuvacılardan ve milli mücadelenin de içinde olan bir isim zaten. İttihat ve Terakki'nin de önde gelenlerinden.
İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin ikinci başkanı iken Mart bin dokuz yüz on dokuzda tutuklanıyor. Ermeni tehcirine adı karışmıştı çünkü. Kira bölüğüne hapsediliyor. Malta adasında sürgünde tutuklu kalıyor. otuz ayın sonunda adadan kaçarak kurtuluyor ve Anadolu'ya gelip milli mücadeleye katılıyor kendisi. Lozan Konferansı'nın da ilk heyetinde olan isimlerden biri Şükrü Kaya. Cumhuriyet döneminin aynı zamanda ilk İzmir İzmir Belediye Başkanı. Daha sonra da bakanlığa kendisi geçiyor. Döneminde hayati çalışmaları var çünkü Atatürk ilke ve inkılaplarına çok bağlı, ilkelere çok saygı duyan ve hayatını benimsemiş birisi. Toprak ağalığına ve ağalık sistemine karşı çok büyük bir mücadelesi var kendisinin. Temel konusu bu. Köyü, köylüyü zenginleştirmek ve esaretten kurtarmak için büyük çalışmalar gerçekleştiriyor. Maalesef kendisiyle alakalı çok fazla kaynak yok. Araştırmacı yazar Mustafa Solak'ın bir kitabı var kendisiyle alakalı. Atatürk'ün Bakanı Şükrü Kaya diye. Mutlaka bir bakın derim. Yaklaşık da üç tane tez var kendisi hakkında. Onun dışında kaynak dediğim gibi yok denecek kadar az. Ama mutlaka kendisini araştırmanızı tavsiye ediyorum. Çok daha detaylı bilgiler bulabilirsiniz. İlginç konular. Türkiye Cumhuriyeti'nin en az, en kısa süreyle bakanlık görevini, İçişleri Bakanlığı görevini üstlenen kişiye gelelim. Nazım Öztelli. Nazım Öztelli ilk meclisin İçişleri Bakanı olarak seçiliyor. E, tarih dört Eylül bin dokuz yüz yirmi iken. E, fakat kendisinin macerası iki gün sürüyor. Çünkü Mustafa Kemal tepkili kendisine. E, Refet Bele seçilmediği için Nazım Öztelli'yi makamına da kabul etmiyor e, Mustafa Kemal. Sonrasında oluşan siyasi baskılar da nedeniyle iki gün içerisinde Nazım Öztelli'nin istifasıyla sonuçlanıyor bu süreç. Mustafa Kemal Atatürk Nutuk'ta kendisinden bahsediyor bu arada. Nutuk okuyanlarınız varsa hatırlamıştır büyük bir ihtimalle. Mutlaka tabii ki her insanın, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her insanın Nutuk okuması gerekir. Şöyle diyor Nazım Öztelli için. Bu kişinin Halk İştirakiyun Partisi diye temelsiz, yalnız çıkar sağlamak amacıyla bir parti kurma girişimi ve o partinin başında ulusal olmayan çalışmalar sevdasında bulunduğu elbette duymuşsunuzdur. Bu kişinin yabancı örgütlere casusluk ettiğine yüzde yüz inanıyorum. Elbette baylar, bunu hiç uygun görmedim. Onun için Nazım Bey'i kabul etmedim ve çekilmek zorunda bıraktım. Böyle bir e, Bölüm var Nutuk'ta kendisi için, Nazım Öztelli için. E, o kısma da ayrıca bakabilirsiniz. E, sayfa numarasını aşağıya açıklamalar kısmına bırakırız. Bu haftanın faydalı faydasız bilgileri bu kadardı. Çok hızlı ve çabuk geçti gibime geldi benim ama insan e, videoya böyle başlayıp sürekli sürekli e, faydalı faydasız bilgiler vermek istiyor efendim. Bir sonraki bilgilerimizde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.